Bana niye soruyorsun? Son bir şarjım var, bir şey yapma. Hayır,
Bunu çekiyor, bunu çekiyor, bir şeyler anlatıyor, bir tarafa gidiyor, orayı çekiyor. Ceylin diyor bana ver, yok diyor ben çekiyorum diyor, onu çekiyor, bunu çekiyor, Ceylin çekiyor.
Kameraman. Burayı keşfedeyim size. Aslında sen de ister misin yani?
Konuşun.
Merhaba. Buraya geldik.
Kahve içtik. Çok şükür.
Sigara içtik.
<laughs> Öyle duruyor ya.
Sigaraya hayır.
Sigaraya hayır.
Alo 171.
Baya böyle hayır.
İlk bakış.
Yeni albüm beğendin mi?
Köpekleri çek. Ben beğendim. Birkaç tanesi çok kötü ama.
Ben. Evet ben.
Çoğu, ben sadece bir tane.
Böyle durmalı gibi.
Bazıları çok slow. Bir yaşandı. İki snap yani.
Slap.
İki snap.
İnanılmaz bir sıcak var. Perdemi bile açmıyorum çünkü inanılmaz sıcak geliyor. Ders çalışmak zorundayım. <laughs> Bu hafta quizim var. 2 hafta sonra da bitiyor artık hazırlık. Kitap okuyorum. Çok gördüm TikTok'ta. Merak ettim. Genelde zaten bu bestseller kitaplarını çok merak ediyorum. Çok satan listesinde olan kitaplar çok ilgimi çekiyor. 40. sayfadayım. Çok okumadım. Dün metrodayken okumuştum. Bittikten sonra tekrar yorum yaparım. Bitirdiğim birkaç kitap var. Onları göstereyim. Bekleyin. En son size kitap okumak istiyorum dediğim videodan sonra kitap okudum. <laughs> Bunları okudum. Ay, en son bu kitabı okudum. Birazcık kendinizden şeyler buluyorsunuz gibi hissediyorsunuz. Zaten şey içerisi böyle. Bu şekilde diyaloglar var. Okuyabilirsiniz. Çerez bir kitap. Bitiyor zaten. Bir saatte falan, bir saat, 2 saatte bitiyor. Güney Kore çok satanıymış. Neden çok satıyor? Bence herkes kendinden bir parça buluyor içinde. O yüzden bence çok satıyor. Bu hayat imkansız konuşmuştuk hatırlamıyorum ama bu kitap da güzel bir kitap. Bu yazarın Gece Yarısı Kütüphanesi kitabını okumuştum. Bu da ona benziyor. Böyle değişik değişik şeyler oluyor içinde. Okunur mu? Okunur. Ama hani dediğim gibi TikTok kitapları olduğu için böyle çok fazla etkilemiyor gibi hissediyorum. Çok böyle bir TikTok'ta yazdığım yorumda da söylemiştim. Kendi iç sesimi duymuş gibi hissettim demiştim. Yaşla bir şeyin alakası olmadığını, isterseniz istediğiniz yaşta her şeyi yapabilirsiniz. O konuya getiriyor. Güzel bir kitaptı bence. Ama hani wow, olmadı. Ama bu kitap, ya ben bu kitabı çok beğendim. Çok tatlı bir kitap bence. Kitap okuyan herkesin sevebileceğini düşünüyorum bu kitabı. Bu kitap çok tatlı bir kitap. Karakterleri bence güzel geçiriyorlar ve o karakterlerde kendinizden bir şeyler buluyorsunuz her türlü. Bu kitabın başına gelmeyen kalmadı. Ceylin buna kahve döktü, tamam mı? Sonra ben bunu havuza indirdim. Ben bunu havuzda ıslattım. Böyle saçma sapan bir şey oldu kitaba. Bu kitap güzeldi. <laughs> Bu kitabı da merak ediyordum ben. Ya bu kitapların, ben bu kitapları alalı çok uzun zaman oldu bu arada. Gerçekten. O kadar uzun zaman oldu ki. Belki bu kitabı ben geçen sene değil. Ondan önceki sene olabilir. Ondan sonra okumaya çalışıyordum. Sonra alışkanlığım yoktu falan filan. Bu kitap kalmıştı. Okuyamamıştım ben bu kitabı. Merak ettiriyor. Acaba ne olacak? Acaba ilk başta yazdığı şey oluyor mu? Prensler, prensesler, işte dükler, o onunla evleniyor, onu onunla evlendiriyorlar falan. Güzel bir kitaptı bence. Okudum ya. İsteyince her şeyi yapabiliyorsunuz. İsteyince gerçekten her şey yapılıyor ve 5. kitabımdayım. Bu kitabı da bu hafta bitireceğim yani. Her türlü bitireceğim. Sadece istemek ve çabalamak lazım bence. Yine yamuluyor şu an.
Eskisi gibi kitap okumanıza ittireceğim sizi böyle. Çünkü ben ittiren kimse olmadı. Bir gün dedim ki ben kitap okuyacağım artık. Dedim ya geçen bir videomda. Ben kitap okuyacağım dedim. O videodan beri kitap okuyorum. Bu hep böyle oluyor. Spor yapmıyorum 2 aydır falan. Çok sıcak çünkü. Bunu bahane ediyorum ve spor yapmıyorum. Ama haftaya spora başlayacağım tekrardan. Bir şey kafaya takınca onu yapıyorum. Spora takıyorum, her gün spora gidiyorum işte. Kitaba takıyorum, her gün kitap okuyorum. Bir tane diziye takıyorum. Big Bang Theory izliyordum. Çok uzun zaman izledim. Önce Young Sheldon'ı izledim. Young Sheldon bitti. Young Sheldon'ı 2 ayda falan. Hatta daha kısa bir sürede bitirdim. Sonra Big Bang Theory'ye başladım. Yaklaşık bir ayda 7 sezon falan izledim Big Bang Theory'de. Ama izlemeyi bıraktım, bitirmedim. Kaldı öyle. İzleyeceğim bir ara. Hiç şeyim yokmuş gibi yarın MR'a gideceğim. Mango'dan istediğim birkaç bir şey var. İnternette stoğu yok. MR'da stoğu gözüküyor ama muhtemelen MR'da da yok. Ama gidip bakmak istiyorum. Birkaç tane de elbise deneyeceğim Mango'dan. Böyle. Yarın okuldan sonra MR'a gideceğim. Çarşamba günü okula gitmeyip ders çalışacağım. Perşembe günü quizim var. 2 hafta sonra da kurum bitiyor. Teşekkürler, iyi günler. Şimdi kelime ezberleyeceğiz. Sonra gramer çalışacağım. Sonra writing çalışacağım. Çok işim var. Çok.
Yan çok güzel çıkıyor bu arada.
Herkes sana denk geliyor, anlamıyorsun.
Evet, bugün Selin ve İrem'le Walker's Cafe'deyiz. Selin bugün yazın rengi olan sarı rengi tercih etmiş.
Güzel
Ve yeni kolye. İrem çantamı geçtik. İrem bugün bu yaza karşı önlem almak için bembeyaz giyinmiş. Şortu yeni bu arada.
Forması yeni aldım.
Ve şortunu ben çok beğendim ama bulamadım. <laughs> Aramadım da yani internet sayfasında yok. O bir tane şans eseri bulmuş. O çok güzel, evet. Oo, kavga. Böyle.
O yüzden.
Yo, ben yıkadım az önce elimi.